Herkese merhabalar hanımlar. YouTube Hanzade kanalıma hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Şimdi böyle bir yazmamız vardı. Bunun kenarındaki modelleri isteyen arkadaşlar için, kenarlarındaki modellerin linklerini isteyen arkadaşlar için kısa bir video olacak. Bu videonun altına bu kenardaki modelleri göstereceğim. Fiyat bilgisini vereceğim. Linklerini de gene bu videonun altına ekleyeceğim hanımlar. Oradan tıklayarak izleyebilirsiniz. Böyle bir yazmamız vardı. Yaprak desenli. Zemini griye benziyor ama gri değil. Daha değişik bir rengi var. Çok da güzel bir rengi var zeminin. İçerisi oldukça canlı bir yazmaydı. Sizlerin çok böyle sevdiği, beğendiği yazmalardan bir tanesiydi bu. Orta kısmında çok küçük bir boşluk var. Geriye kalan kısmı daire şeklinde bu desenlerle dolu. İyice açayım. Şöyle. Bu yazmanın da gene bir sürü deseni vardı ama benim beğenerek aldığım desen renk buydu. Şimdi hemen bir kenarından başlayalım. Yazmam reyandı. Reyan ipek. Bakın şöyle bir modelimiz var. Yazmamızın içerisi böyle yapraklıydı ya. Bu modeli özellikle böyle yapmıştık. Yazmanın içerisine desen olarak da çok uygun. Renkleri de zaten içerisindeki renklere göre ayarlayarak yapmıştık. Yapımı oldukça keyifli, çok da güzel ilerleyen bir model. Aralarını istediğiniz kadar yapabilirsiniz. Böyle bir modelimiz vardı. Bunu birazcık daha sıklaştırabilirsiniz mesela hanımlar. Seyrek yapmak isteyenler de bu şekilde devam edebilir. Bir de şu taraftan gene göstereyim. Ekran görüntüsü almak isteyen arkadaşlarım alsınlar. Bu modeli şu anda yapıyor olsaydım 350 TL'nin altında düşünmezdim. Aşağı yukarı o fiyatlarda olurdu. Şöyle diğer kenarlarındakileri de sırayla göstereceğim. Bakın bu çok sevdiğiniz bir modeldi. Benim de çok çok beğendiğim bir model ama bu modelde görünüşte böyle çok çıtı pıtı, çok kolay gibi görünse de sık iğneli kısımları var. Sık iğneli kısımları da bizi birazcık uğraştırıyor. Sıklığı çok ideal hanımlar. Ben devam ediyor olsaydım değiştirmezdim. Ne daha sık yapardım ne de daha gevşek yapardım. Aynen bu şekilde devam eder giderdim. Arka taraftan da görüntüsünü göstereyim. Burası benim yazmamın arka tarafı.
Sağdan sola giden arkadaşlarım için de buradan görüntü alabilirler. Ama bittiği zaman çok böyle güzel duracak bir model. Dediğim gibi ben bu sıklıkta yapıyor olsaydım eğer değiştirmeden bunu 400 TL'den aşağıya kesinlikle düşünmezdim. Sık iğneler olduğu için ve oldukça sık bir model olduğu için. Hiç boşluk yok diyebilirim. Daha sık yapamayız yani bunu. En sık haliyle bu şekildedir. Şöyle birazcık yazmanın içerisindeki duruşunu da göstereyim olmazsa. Yazmamızın içerisindeki duruşu da çok güzel duruyor. Bütün yazmalarınıza uydurabileceğiniz bir model renk olarak. Böyle bir modelimiz vardı. Bu da yine dolu dolu duran bir model. Aralarını açabilirsiniz biraz. Bu da gene benim 400 TL civarında yapabileceğim bir model. Çünkü gene bu da oldukça sık diyebileceğim modellerden birisi. Daha fazla sıklaştırılacak yeri yok. Birazcık daha mesela bu modelleri şöyle yaparsanız o zaman birbirini boğar, göstermez. En sık haliyle gene bu şekilde yapılabilir. Ama tabi dileyenler biraz daha açabilir. Hediyelik ya da söz bohçalarına falan yapmak isteyen arkadaşlarım olursa biraz daha aralarını açabilirler. Burası benim ön tarafım. Şöyle. Ama çok güzel duran, gösterişli bir model bence. Bir de şu tarafından göstereyim. Sağdan sola giden arkadaşlarım sadece sarı pırpırları bu taraftan ekleyecekler. Geriye kalan kısımlarda herhangi bir değişiklik yok. Evet, bunların teker teker linklerini bulabildiklerimin linkini ekleyeceğim. Hepsini bulmaya çalışacağım. Bulduklarımı da eklerim. Oradan tıklayarak istediklerinizin hangisini istiyorsanız istediğiniz bütün modellerin yapımını oraya tıklayarak izleyebilirsiniz hanımlar. Böyle bir model vardı. Ben bunu çok çok sevmiştim. Bence çok güzel bir model. Çok severek yapmıştım. Bakın. Duruşu falan da gerçekten çok güzel. Şöyle yazmamın üzerindeki duruşu.
Bunu da gene yapıyor olsaydım 430 TL civarlarında belki yapabilirdim. 400 olurdu, 425 olurdu. O civarlarda olurdu. Çünkü bunun araları minik minik tepelerden oluşuyor. Ama şu kısımları yapmak bizi birazcık böyle bir tık uğraştırabilir. Gene de ben bu tarz modelleri yapmayı çok seviyorum. Ben sıkılmıyorum. Yani böyle bir model hazırlarken mesela sıkılmıyorum. Biraz da fiyat verirken o da sizin için önemli. Bazı arkadaşlar bazı modelleri yaparken mesela hiç sıkılmıyorlar. Bazı modeller daha zor geliyor. Benim aşağı yukarı 400 TL civarında yapabileceğim modellerden birisi olurdu. Çok çok ağır bir model diyemem ama çok hafif bir model de değil. Tam ikisinin ortasında çok ara modellerden birisi. Bunu da gene bir kez daha şöyle yazmanın içerisine hemen göstereyim. Hanımlar, yazma ile uyumlarını görün istiyorum. Çünkü çok güzel duruyorlar. Bakın. İçerisindeki renklerin çoğunu kullanmışım. Yapacak olan herkese kolaylıklar dilerim hanımlar. Başka videolarda tekrar görüşmek dileğiyle bu şekilde birkaç tane daha çok sevdiğiniz modellerin videosunu çok kısa bir şekilde çekmeye çalışacağım. Umarım faydalı olur. Başka videolarda tekrar görüşmek dileğiyle. Hepiniz Allah'a emanet olun. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.